Bakın bizim Merkez Bankası'nda ne kadar paramız var kardeşim. Bu Merkez Bankası'ndaki bütün parayla dolar alsak ne olur? Dolar aniden yükselir, değil mi?
Benim bu videoyla bir anım var arkadaşlar. Ben bu videoya adam ciddi söylüyor sanıp dalga geçmiştim. Ve bu da sosyal medyaya düşmüştü. Yine ben yine harika e, bir yerde. Hay senin tatlılığını. <laughs>
Özel eğitim alıyor şu anda.
Size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çek.
Ben annene vermiştim o gece, annene iki bin T L vermiştim. Annene. Taha Yasin annene vermiştim iki bin T L. Annene sor, o bilir. Okey?
Herkes çok gergin.
Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor? Dişi yok bu yayında. Dişi yok. Nasıl kalkıyor? Ne kalkıyor? İndir. Kaldığı aşağı indir indir. Ne demek lan? Burada erkek adamın sporunu yapıyoruz.
Ay Taner'in tipi çok komik ya. <laughs> Taner'in direkt tipi komik.